Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda karaciğerin yapısında yer alan damarlardan ve bu damarların bileşiminden biraz bahsedeceğiz. Soru çıkma potansiyeli yüksek bir konu. Şimdi iki lob karaciğerimiz burada. Bildiğiniz gibi karaciğere kan getiren damarlarımız alttan geliyor, bağırsaklardan, kalpten geliyor ve kalbe doğru giden damar var. Şimdi önce kalpten kan getiren bu bir nolu damar karaciğer atar damar arkadaşlar. İki nolu damar kapı toplar damarı arkadaşlar. Üç nolu damar ise karaciğer üstü toplar damarıdır arkadaşlar. Bunların adlarını unutmayacağız. Evet, kapı toplar damarı, karaciğer üstü toplar damarı ve karaciğer atar damarı. Şimdi karaciğerin görevlerinden biri neydi? Fazla glikozu glikojene dönüştürmek ya da kan şekeri düşmüşse glikojenden glikoz yapıp kana vermek. Bu glikoz oranı kan damarları arasında sıkça soruluyor arkadaşlar. Şimdi eğer açsak bu damarların şeker oranı nasıl oluyor? Açsak bağırsaklarda bir şey yok demektir. O yüzden karaciğer depoladığı şekeri kana verecek demektir. En çok 3'te, sonra 1'de, sonra 2'de şeker oluyor arkadaşlar açken. Ama toksak bağırsaklarda bol miktarda besin var demektir. Bu sefer bağırsaktan gelen kapı toplar damarında bol miktarda şeker olacaktır. Ama karaciğer bunun tutacaktır birazını, gerektiği kadarını kana verecektir. Sonra da karaciğer atar damarına gelene kadar şeker oranı biraz azalarak karaciğere tekrar geri gelecektir arkadaşlar. Bu damarların yapısında bakacağımız bir diğer bileşik arkadaşlar amonyak üre oranı. Bildiğiniz gibi karaciğerin görevlerinden birisi de protein metabolizması sonucunda açığa çıkan zehirli olan amonyağı üreye dönüştürmektir. Amonyak nereden gelecek? Yani kan getiren damar karaciğer atar damar olduğuna göre amonyak bunda daha fazla olmalı ki karaciğer bunu dönüştürsün. O yüzden amonyak maksimum bir nolu damarda bulunur. En çok karaciğer atar damarında amonyak vardır. Üre ise arkadaşlar üreyi karaciğer üreteceği için en çok 3 nolu damarda, yani karaciğer üstü toplar damarda en fazla ürenin olduğunu söyleyebiliriz. Gelelim arkadaşlar pankreasa. Pankreas arkadaşlar yine 12 parmak bağırsağı ile bağlantılı bir organımız.
Ortasında bir kanal var arkadaşlar. Etrafında böyle yaprak gibi bir organdır. Üzerinde özel hücre toplulukları vardır pankreasın. Bu çizdiklerim asinar hücreleri olsun. Bu gruplardan birisi asinar hücreleridir. Bir de Langerhans adacıkları dediğimiz özel hücreler vardır arkadaşlar. Langerhans adacıkları daha çok endokrin sistemde karşımıza çıkıyor. Bunlar hormon üretiyorlar arkadaşlar. Salgılarını kana veriyorlar. Hormonlar bildiğiniz gibi kanda olur ama asinar hücreler arkadaşlar, bunlar bu kanaldan pankreas öz suyu salgılıyorlar. Kanala veriyorlar salgılarını. Dolayısıyla pankreasın hem kana hem kanala salgı verdiğini görüyorsunuz. Bu pankreas öz suyu olsun. Buradan bu kanaldan dökülüyor ince bağırsağa. Bu kanalın adı arkadaşlar Wirsung kanalı. Wirsung kanalı. Bu Wirsung kanalının ince bağırsağa döküldüğü açıklık Vater kabarcığı. Hatırlayın, safra da buradan dökülüyordu. Wirsung kanalı, Vater kabarcığı. Arkadaşlar burayı da belirtelim ince bağırsak diye. Şimdi bu pankreas öz suyunun üzerinde biraz duralım. Pankreas öz suyu arkadaşlar yapısında su her yerde olduğu gibi ve bikarbonat iyonları bulundurur. Bu yönüyle baziktir. Bazik karakterli bir sıvıdır. Özellikle mideden gelen asidik kimusu nötrleştirir. Yapısında enzim bulunur pankreas öz suyunun. Amilaz, tripsinojen, kimotripsinojen ve lipaz gibi enzimler bulunur. Bu enzimler arkadaşlar kimyasal sindirim enzimleridir. İnce bağırsağın içine dökülürler ve buradaki besinleri kimyasal olarak parçalamaya yardımcı olurlar. Yani ince bağırsaktaki bütün enzimler ince bağırsağın ürettiği enzimler değildir. İnce bağırsağı pankreas bu amilaz, tripsinojen, kimotripsinojen ve lipaz gibi enzimleri gönderir. Pankreas öz suyu arkadaşlar ince bağırsak yüzeyini bazikleştirir. Bu bikarbonattan dolayı bunu söyleyelim. Çünkü ince bağırsağın bazik olması gerekiyor. Mide asidi ile karışmış olan kimus ince bağırsak pH'ini düşürebilir. Ve son olarak pankreasın hem hormon hem de enzim ürettiği için karma bez olduğunu buraya yazalım arkadaşlar. Unutmayalım.